Merhabalar, hoş geldiniz. Teşekkürler. Teşekkür ederim, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Buyurun. Ee, çok memnunuz. Öncelikle burası Kırıkkale Belediyesi'nin e, bize tahsis etmiş olduğu ev hanımlarına yönelik bir e, yer. E, gerçekten biz buraya ücret ödemeden el emeklerimizi getirip e, sergileyip burada satışımızı yapıyoruz ve bu satışın geliri de sadece bize kalıyor. Yani hiçbir dernekle, hiçbir kuruluşla alakası olmayan bir yer. Sadece ev hanımlarına destek için yapılmış olan bir yer. Bu yüzden de çok çok teşekkür ediyorum Sayın Mehmet Saygılı'ya, belediye başkanımıza. Çok müteşekkiriz gerçekten bütün hanımlar. Ee, ve bize çok çok önem gösteriyor kendileri. Bunu da biliyoruz. E, kendisine sevgilerimizi, saygılarımızı yolluyoruz. Burası e, Cuma günleri kuruluyor. E, lütfen arkadaşlar sizleri bekliyoruz. Soğukta burada rahatsız olanlar var, hasta olanlar var, evine bakmak zorunda olanlar var. Hepsi buraya sabah 9'da geliyorlar. Akşam 5-5.30-6'ya kadar burada duruyorlar. E, İnşallah sizler de hiçbir şey almasanız da gelip gezip buraya e, en azından e, bizlerle tanışma fırsatına e, erişebilirsiniz. E, çıkın çıkın gelin diyoruz e, lütfen. Böyle. Rica ederim. Konuşmak istersen. Teşekkürler. Merhaba Reyhan Hanım. Merhaba. Nasılsınız? Bir saniye.
Dernekten Hadi kapatıyorum. O zaman dedi gelmek şey yaparsam geçerim.
Şuraya verelim.
Merhaba, hoş, hoş geldiniz öncelikle. Teşekkür ederiz. Pazarımızda satışlarımıza devam ediyoruz.
Nasıl gidiyor? Satışlar iyi mi?
Ee, Bugün biraz durgun. Normalde daha iyiydi. Bugün satışlarımız çok durgun. Havanın serinliğinden galiba talebimiz yok. Biraz talep olursa daha da iyi olacağını düşünüyoruz.
Kadınlarımızı bekliyoruz.
Bütün kadınlarımızı bekliyoruz. Girişimci bayanları bekliyoruz. Kırıkkale halkını bekliyoruz kısacası. Tanıtımlarınızı bekliyoruz. Biz buradayız her hafta cuma günleri. Satışımız, standımız burası. Hepinizi bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Kolay
Biz teşekkür ederiz. Size de kolay gelsin.
Evet merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Ben Derya Hanım. Ee, burada Kırıkkale'mizde Oyalı Suni İpeğin bayiliğini aldım. İğne oyacısı hanımlarımız için. İnşallah bekleriz. Burada boşuna internetten hani kargo parası vermesinler. Ben ayaklarına kadar getirdim. Sosyete iğnemizden tut da istedikleri her şey var. Sayfamdan da bakabilirler. Makas çeşitlerimiz geldi. Makaslarımızın uçları kesinlikle deforme olmuyor. Rahatlıkla kullanabilirler. Çok memnuniyet şeyleri geliyor. Kataloglarımız var. İstedikleri renk her şey mevcut. Bunların e, 6 katlısı 9 katlarımız var. Onlardan da getirtirebiliyoruz. Ne isterlerse iğne oyacı hanımlarımızı bekliyorum.
Çok güzel. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Memnunuz, iyi.
Güzel. Organik ürünler satıyorsunuz galiba.
Evet. hı hı.
Burayı Hepsini kendiniz yapıyorsunuz.
El emekleri, ev yapımı, mantı. Evet kendim yapıyorum.
Çok güzel.
Ispanaklı böreğim var, el açması, patatesli börek, kurabiye, tatlı baklava, reçellerimiz var.
Hı hı.
Kahvaltı sosumuz, erişteler.
Çok güzel.
Böyle işte haftada bir gün geliyoruz.
Çok güzel. Evet. Kadın girişimcileri.
Çok güzel yani katkıda bulunuyoruz evlere.
Ha benim tezgahı da çekiyor.
Evet, herkesi desteğe bekliyoruz.
Evet. Hı.
Kadınlarımıza emek veriyorlar o kadar.
Aynen herkesi bekliyoruz desteğe.
Çok güzel. Tamam, teşekkür ederim. Kolay gelsin. Bir organik köşemiz daha.
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor?
Vallahi çok iyi. Herkesi bekliyoruz.
Evet. Yufkalar, çörekler hepsi el yapımı.
Evet, daha dün yaptım, bugün getirdim.
Oo çok güzel.
Tazecik.
Taze.
Portakal reçelim kabuklu kendi, özü hiç su yok içinde.
Çok güzel.
Kuşburnu pekmezlerim. Eriştelerimi kendim yapıyorum. Herkesi bekliyorum.
Evet, kolay gelsin.
Oldu, teşekkür ediyorum.
İyi çalışmalar. Şimdi nereye gidiyoruz?
Merhaba. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz. Teşekkürler sizin için buradayız. Nasıl gidiyor?
Ee, gayet güzel gidiyor. Mehmet Saygılı'ya böyle bir fırsat verdiği için çok teşekkür ederiz. Biz evimizi bunlarla geçindirdiğimiz için her iki ürünü de yapıyorum ben. Hem gıda hem tekstil olarak.
Evet.
Burada daha çok müşteri kazanmamıza sebep oldu. Ve geçimimize biraz daha faydası olduğu için kendisine çok teşekkür ederiz. Böyle bir fırsat verdiği için.
Biz teşekkür ederiz size emeklerinizi burada sergilediğiniz için.
Evet.
Çok güzel. Hepsi organik.
Evet, ba- bahçe ürünlerimizden yapıyoruz. Kendi kurduğumuz ürünler, bu turşular. E, erişteleri bahçe ürünlerimizden yapıyoruz. Dayımın bahçesi var. Organik çıkartıyor.
Aa, çok
Oradan alıp yapıyoruz. Elimizden geldiği kadar da ne- baklavalarımız el açması, su böreğimiz el açması.
Evet, belli çok güzel.
Yani o şekilde biz de müşterilerimizi memnun etmeye çalışıyoruz. Belediye başkanımıza da teşekkür ediyoruz bu fırsat verdiği için.
Biz size teşekkür ediyoruz böyle bir şey yaptığınız için.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Kolay gelsin.